Afiyet olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Beni emretmişsiniz Demirel Bey.
Semih bu aralar biraz yoğun. Alper, sen benimle olacaksın.
Tabii. Ne emredersiniz?
Öncelikle şu kahveyi içmeni. Yalnız Alper'cim kahve zehirli olabilir. İç bakalım ölecek misin? Eğer ölürsen anlayacağım ki beni de tez zamanda götürmeye çalışıyorlar. Garson, hain. Amerikalıların emriyle babamı zehirleyen o.
Nasıl ölmesini emredersiniz?
Takip edin. Buralarda olsun, içimizde olsun. Teması kim üzerinden yapıyor, nasıl yapıyor onu bir anlayalım. Sonra hayat kısa bir ara ölür zaten. Ha, Semih'le irtibatta ol. Cezaevinden sana sürekli bilgi geçsin.
Emredersiniz.
Avukat bey, arkadaşlara selamımı ilet. Yalnız bu sefer kalabalık olsunlar. Bu gece mutfakta MKC ile Barca'yı indirecekler.
Ne yapmalarını emredersiniz?
Hakim karşısına çıkamasınlar. Mesela birinci dereceden yanık işimi görür.
Aferin. Dikkat. Tamam. Aras.
Efendim şefim.
Oğlum malzeme kamyonu geliyor. Git karşıla. Onur. Sen de bu akşam mutfak temizliğine kalacak mahkumların adını yaz oğlum. Mustafa Kerim Can, Mert Barca, Doğan Yeşil, Kemal Karaoğlu.
Cemal Usta.
Emredersin abi.
Yağmur Bulut, Mustafa Kerimcan'ın avukatıyım.
Kapıyı açın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.